Hepinize merhaba sevgili dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte neden fakiriz bunu konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. O halde hemen videomuza geçelim. Öncelikle fakirlik nedir? Bunu bir tanımlayalım. Bir işe güç yetirememesi, başkasına muhtaç olması, maddi bakımdan sıkıntı içerisinde bulunan kişilere fakir diyormuşuz arkadaşlar. Peki ya zenginlik nedir? Asıl ihtiyaçlardan fazla mala sahip olma durumu da zenginlik deniliyor. Yani aslında baktığımız zaman arkadaşlar zenginlik hem maddi hem manevi olurken fakirlik de sadece maddi açıdan oluyormuş gibi gözüküyor tanımlara göre. Peki ya biz ne yaparsak fakirlik çekeriz? Bunu söyleyelim. Öncelikle arkadaşlar ne yaparsan yap en iyisini yap mantığı vardır. Biz bunu yapmadığımız için fakirlik çekiyoruz. Hemen bir örnekle size açıklayayım. Örneğin bir 13-14 yaşındaki futbol oynayan bir genç amatör kümede şehrinin takımında bir futbol kulübünde işte futbol oynuyor. Hedefi futbolcu olmak ve çok para kazanmak. Zenginlik mertebesine ulaşmak yani. Zenginlik dediğimiz tek şey maddi değildir arkadaşlar. Yani mesela onun kişinin futbolcu olabilmesi de onun içerisinde bir zenginlik kazandırabilir. Peki ya bu çocuğumuz, gencimiz ne yapıyor? Haftalık kulübün verdiği iki idman ile yetiniyor ve onun dışında işte sağlığına dikkat etmiyor, yiyor içiyor, beslenme, uyku, gece geç vakitlere kadar uyumuyor falan filan. Sonra zengin olmanın, futbolcu olmanın hayalini kuruyor. Peki ya bu gerçekleşme ihtimali kaç? Yani çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü o çocukla birlikte eşdeğer başka bir çocuk haftanın 7 günü 5 idman, çift hatta çift idman, 7 günün 7'si de hatta idman. Beslenmeye de dikkat ediyor, uykusuna da dikkat ediyor falan filan. İkisinin arasındaki oran orantı aynı değil. Bu yani ülkenin durumuyla ilgili, torpille morpille ilgili de değil. İkisinin olasılığı farklı bir yerde. Bak demiyorum ki ikisi de diğer çocuk kesin futbolcu olur falan filan ama haftalık 2 idmanla yetinen çocuğun oranı %10'sa haftalık 7 idman, hafta çift idman yapıp 14 idman yapan, sağlığına, uykusuna dikkat eden çocuğun ihtimali de %10'lardan %60'lara 70'lere çıkıyor. Ve bu aradaki oran ciddi manada çok büyük bir oran. Yani fakir olmamızın aslında en büyük sebebi bir işi yaparken o işe odaklanmamamız. Yani mesela şunu da görüyorum. Farklı farklı şeyler deniyorlar. Örneğin ben kendi YouTube kanallarım için konuşacağım. YouTube şeyler için. Benim yabancı kanallarım var. Şimdi adamları görüyorum. Yabancı kanallar çok kazandırıyor diye bir futbol kategorisi yapmış, bir haber kategorisi yapmış, bir tane sağlık kategorisi yapmış ama hepsinde abonesi sıfır. Üçünü de aynı anda yönetmeye çalışıyor. Ya kardeşim sen üçüne odaklanırsan kazanamazsın, fakir kalırsın. Çünkü neden? At gözlüğü, bak bu olaylarda at gözlüğünüzü takacaksınız. Olayınıza sadece odaklanacaksınız. Hiç sağa sola bakmayacaksınız. Spor kategorisinde içerik yapıyorsan diğer içerikleri yapmayacaksın. Başka kanal açmayacaksın. Sen o kanalı zenginlik mertebesinde, yani hedefin neyse, hedefin 1000 saat, 1000 abone 4000 saatse oraya kadar getireceksin. Sonra orada kendini zaten zengin hissedeceksin. Bu maddi şey değil, maddi değil. Maneviyatta zengin hissedeceksin. Ha maddide bir hedefin vardır. O kanalda dersin ki ben aylık 5000 TL'nin altına hiç inmeyeceğim. Bakarsın istatistiklerine, son 3 ayda cidden 5000 TL'nin altına hiç inmemişsin veya 10.000'dir, fark etmez. Sonra yeni bir kanala yönelirsin. İşte o zaman ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Hemen kısaca özetleyelim. Ne yaparsak yapalım en iyisini yapmadığımız için fakir kalıyoruz. Farklı yollar deniyoruz. Her şeyi aynı anda deniyoruz. Bu nedenle fakir kalıyoruz. Diğer bir şey ise arkadaşlar soydan gelme özelliği. Yani babanız zenginse muhtemel ihtimal siz de zengin olacaksınızdır. Eğer babanız fakirse %95 siz de fakir olacaksınız. Yani fakirliğinizin sebebi, bir diğer sebebi de budur. Soydan gelmesidir. Çünkü yani siz atıyorum zenginseniz muhtemel ihtimal oğlunuz da zengin olacaktır. Ona güzel bir bilgi birikimi bırakacaksınız. Bir maddi güç bırakacaksınız. O da zengin olacaktır. Eğer siz fakirseniz oğlunuz da o yönde fakir olacaktır. Yani fakir olmamızın bir sebebi de bu. Bir diğer husus arkadaşlar, bir kural tabirinde. Zenginsen fakir olmak inanılmaz derecede zor. Fakirsen de zengin olmak inanılmaz derecede zor. Yani bunu kolaymış gibi kendi kendimize empoze etmememiz lazım. Ne demek istiyorum? Bu internette hayal satanlara inanmayın arkadaşlar. Yani bir zengin olmak istiyorsanız çok çalışacaksınız, çok çabalayacaksınız. Ama yani bir bakıyorum böyle işte dropshipping yap, şunu yap, zengin ol. Arkadaşlar böyle şeyler mantıksız yani. Ki mantıklı olsa herkes bunu yapar. Yani tüm dünyadaki herkes dropshipping yapar veya tüm dünyadaki herkes yabancı kanal açar. 30 günde şu kadar para kazandım. Bak bu yapan insanlar var. Bu işten zengin olan insanlar var. Ama bu insanlar bu kadar kolay gelmedi buraya. Veya geldikleri zamana bir bakın, 2015'te, 2013'te dropshipping yapan insanlar. Aradan 10 sene geçmiş, 8 sene geçmiş. Bu zorluğun farkına varmamamızın sebebi de arkadaşlar bize fakirliği getirir. Yani biz fakir olduğumuzu kabulleneceğiz ve zengin olmanın da çok zor olduğunu ve bu zorlukların üstesinden geleceğimizi düşünmediğimiz için fakir olabiliriz.
Bir diğer husus, 3 kişiden ikisi zenginse kalanı da zengin olur arkadaşlar. Kalan bir kişi de zengindir. Yani demek istediğim şey arkadaş seçimi. Sizlerin arkadaşlarınız fakirse muhtemel ihtimal siz de fakirsinizdir. Sizin arkadaşlarınız zekiyse, derslerinde başarılıysa %90 siz de başarılısınızdır. Çünkü insanlar yanındakileri taklit eder. Yanındakilerden bir şeyler öğrenir. Yani yanınızdaki arkadaşınızın bir babası galericiyse, diğerinin fabrikatörse ve ciddi manada iyi paralar kazanıyorsa siz yarın bir gün zengin olma ihtimaliniz çok yüksektir. Ama yanınızdaki babanın, arkadaşlarınızın babası işte memursa, normal bir kısımda çalışan insanlarsa asgari ücretle, sizin de arkadaşlar fakir olma ihtimaliniz çok yüksektir. Çünkü 3'ün 2'si kuralı vardır. 3 kişiden ikisi neyse kalan da o olur. Sonra bir sonraki hususa geçelim. Hayallerinizi yapıyorsunuz. Peki ya hayalleriniz para kazandırıyor mu? Bir fakirlik nedeni de bu arkadaşlar. Örneğin mesela sallıyorum. Ahşabın üstüne yazı yazmak. Bak bu işte zengin olanlar vardır. Sadece örnek verdim şu an aklıma gelmediği için. Ahşabın üstüne yazı yazmakta çok yeteneklisiniz. Ciddi manada çok yeteneklisiniz. Üstüne işte çok güzel yazılar yazıyorsunuz, resimler çiziyorsunuz. Bu hayaliniz var. Hayaliniz de bu yönde bir iş kurmak falan filan. İşte işinizi kurdunuz ettiniz veya kurmadınız fark etmez. Peki ya bu hayaliniz size para kazandıracak mı? Bu hayalinizin bir alıcısı var mı? Yani illa örnek verdiğim için konuşuyorum bu ahşabı. Ahşabı tabii ki üstüne yazı yazılanların alıcısı vardır ama atıyorum bizim ülkede örnek sadece hiç kimse ahşabın ne olduğunu bilmiyor. Dünyada da bilmiyor. Alıcısı yok. Peki ya siz bu hayalinizi yaptığınız için zengin olmuş mu oluyorsunuz? Hayır tabii ki de. Fakir kalacaksınız. Çünkü neden? Sizin hayaliniz sektöre uygun bir şey değil. Yani teknolojiye ve sektöre uygun hayaller seçmek veya hayallerimizi birazcık geri planda tutmak lazım. Zengin olmak istiyorsak. Mesela bir başka şey vardır. Hayali mesela futbolcu olmaktır. Atıyorum ama futbolculukta hiç para yoktur. Örnek veriyorum sadece. Çocuk ne yapar? Basketbola yönelir. Veya işte şişe toplamada çok iyi para vardır. Sektörün açığı budur. Bakar ki firmalar plastik üretme, geri dönüştürmek için şişe istiyor. Pet şişe. Bulursun 3-4 tane Suriyeli.
Gönderirsin semt semt. Tüm çöplerden şişeleri toplar getirir sana. Sen de fabrikalara satarsın. Ve deli gibi para kazanırsın. Örnek verdim sadece. Yani sektörün açığına odaklanmamız lazım. Bu odaklanmadığımız için, hayallerimizin belki peşinden gittiğimiz için fakir kalıyor olabiliriz. Bu da bir nedendi. Bir sonraki şey arkadaşlar, problemleri çözmeye odaklanmamak. Örneğin A'da eksik varsa B yapmak. Bu az önce de şeyde dediğim gibi, hayallerinizde dediğim gibi işte yani sektörde ne eksikse onu yapmaya çalışmak sizi zenginlik kazandırır. Manevi açıdan zenginlik kazandırır mı bilmiyorum ama maddi açıdan bu iş size zenginlik kazandırır. Çünkü sektörde açık neyse onu kapatmak size maddi açıdan çok büyük zenginlik sağlar. Manevi açıdan zenginlik yapmak istiyorsanız da hayallerinizin peşinden gitmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bir sonraki sizi fakir yapan neden ise aklımıza yer edinen kötü düşünceler. Örnek olarak mesela ülke ekonomisi, işte aile yaşantınız vesaire vesaire, buna benzer bir sürü örnek verebilirim. Buradaki demek istediğim şey arkadaşlar, tabii ki de şimdi ülke ekonomisi bizim açımızdan zorluk yaratabilir ama peki bu ülke ekonomisinde hiç zengin olan yok mu? Veya hiç zengin olan olmayacak mı? Tabii ki de olacak arkadaşlar. Tabii ki de zengin olan olacak, fakir olan olacak. Peki biz buna tamamıyla kendimizi bırakırsak, yani ülkenin ekonomisinin kötü olmasını tamamıyla bir neydi adı kalkan olarak kullanırsak biz zaten fakir kalırız. Yani ülke ekonomisi tamam kötü, peki ya bu ekonomi kötülükte biz neler yapabiliriz? Yani ekonominin kötü olmasının aslında sebebi ne? Bizim yapabileceğimiz şeyler ne? Bunlara bakmamız lazım. Biz bunları çok düşünürsek evet fakir kalırız. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kapanmıştan önce böyle sizlere birkaç ufak tüyolar vermek istiyorum. İnsanlar fakir doğar, fakir yaşar, fakir ölür. Bu tezi çürütmeniz lazım arkadaşlar. Hayatta her zaman zengin olmanız lazım. Yani bu zenginlik arkadaşlar illa maddi açıdan değil, manevi açıdan da zengin olmanız lazım. Yani bir işte bir bilgiye sahip olmanız lazım. Örneğin yarın bir gün bir konu açıldığında sizin fikrinizin olmaması bu bir fakirlik göstergesidir. İstediğiniz kadar paranızın çok olsun. Yani çoğu dalda zengin olmaya çalışın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bence en önemlisi maddi açıdansa maneviyatta zengin olmak çok önemlidir. Bunlar için çabalayın. Yani ailenizi Eğer ki hayattaysa onlara sevin, saygı gösterin. Çünkü yani onlar gidince bir daha yerine yenisi doldurulamaz. Yani parayı bir şekilde buluruz ederiz ama maddiyatı bir şekilde buluruz ama manevi değerlerimizi, manevi zenginliklerimizi hiçbir zaman bulamayız. O nedenle arkadaşlar ona göre yaşayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.